Evet, şimdi array sınıfının metotlarından ilk olarak clear ile başlayalım. Clear fonksiyonu genellikle dizi içerisindeki tüm elemanları siliyor diye bilinir. Halbuki bu yanlıştır. Dizi içerisindeki tüm elemanları silmez, dizinin türüne uygun tüm elemanlara varsayılan değerleri atayacaktır. Bu görevi görmektedir. Hemen yazalım. Dizi içerisindeki tüm elemanları siliyor diye bilinir. Halbuki bu yanlıştır. Değil mi arkadaşlar? Ne yapıyor? Dizi içerisindeki tüm elemanlara dizinin türüne uygun default yani varsayılan değerleri atayan bir fonksiyondur. Örnek vermek gerekirse isimler dizisinin içerisinde string olarak elemanlarımız var. Yani dizinin türü ne? String. O zaman arkadaşlar bu diziyi eğer biz clear edersek varsayılan default değerleri ilgili diziye atayacaktır. İsimler nokta clear dediğimizde e, burada da şöyle bir çalışma yapmamız gerekiyor tabi. Array'e arkadaşlar array sınıfı üzerinden nokta clear fonksiyonunu çağırmamız gerekiyor. Clear dediğimizde ilgili fonksiyonda nereden nereye kadar default değerler atayacağımızı bildirmemiz gerekiyor. Zaten kendisinde de söyler default değerlerin atandığını. Ee, şimdi isimler dizisinde şimdi benden ne istediğine bir bakalım. Diyor ki bana diyor bir tane array ver kardeşim diyor. Vermiş olduğun array'de hangi indeksten nereye kadar default değerler atanacak bunu da bildir diyor. Array'i veriyorum. İsimler array'ini verdim. Virgül nereden nereye kadar? Dedim ki sıfırıncı indeksten sonuna kadar ata. Şimdi kaç tane eleman var? dört tane beş tane eleman var. beş de yazabilirim ya da derim ki isimler nokta length kadarına atama işlemini yap. Yani default değer ata. İlgili var olan değerleri temizle demiş oluyorum. Bu şekilde yaptığımız çalışmada arkadaşlar sıfır, bir, iki, üç, dört yani beş tane elemana ilgili değerler atanacaktır. Buradaki fonksiyon e, sıfırdan başla indeks olarak veriliyor. Buradaki ise adet olarak veriliyor. Sıfırıncı indeksten beş adet dediğimize göre yani length adedi kadar dediğimize göre kaç tane varsa o kadar eleman kadar işlem yapacaktır. Şimdi bunu gelin şöyle bir test edelim. Biz for döngüsüne girelim. For döngüsünde isimlerin length'i kadar bir dönelim. Döndükten sonra arkadaşlar ekrana isimlerin ee, get value diyerek değerlerini yazdıralım. İ değerlerini yazdıralım. Aynı işlemi bir de clear yaptıktan sonra yapalım. Bakalım nasıl bir sonuç elde ediyoruz. Şimdi görüldüğü üzere tabi aradaki farkı biz burada göremiyoruz. Şöyle yapalım. Clear işlemini yaptıktan sonra araya bir E, yıldız koyalım. Hani nerede clear yaptığımızı görelim. Evet. Şimdi arkadaşlar burada ilk durumda dizinin içerisindeki değerler bizim atadığımız değerler. Clear yaptıktan sonraki değerler türüne uygun default değerleri. Peki tür ne? String. String'in default'u null olduğundan dolayı elemanlar hala duruyor ama içerisindeki değerler null olduğu için ekrana yazdıracak bir şey haliyle bulunamamaktadır. Uzun lafın kısası clear fonksiyonuyla biz ilgili dizinin içerisindeki elemanları default değere çekebiliyoruz. E burada e, kombinasyonel olarak indeksi verip eleman sayısını da verebiliyoruz. Tabi burada şey de yapabilirsiniz. Mesela üçüncü indeksten başla, e, artık iki tanesini yap. Ya da birinci indeksten başla, iki tanesini gerçekleştir. Bak bu sıfır, bu bir, iki tane. Bak buradan başlayacak bir, iki. Sadece Hüseyin'le Şuayb'i default'a çekecek. Geri kalanlarını bırakacaktır. Hemen inceleyelim. Görüldüğü üzere bak Hilmi, Rıfkı, Hamdullah geliyor. Hüseyin'le Şuayb default değerleri çekilmiş oluyor. Sizler ilgili örneklendirmeyi bir integer değer üzerinden yaparsanız default olarak sıfır verileceğinden dolayı daha rahat gözlemleyebilirsiniz. Ben bir sonraki metodumuza geçiyor olacağım.